Şanlıurfa Barosu'na kayıtlı avukat Adnan Yapıcı. yedi yıldır Şanlıurfa Barosu'nda avukatlık yapıyorum. Şimdi erken seçimin hukuki durumu ve şartlarına bakıldığı zaman erken seçimin olabilmesi için yürürlükteki anayasamızda Cumhurbaşkanlığı ve T B M seçme, e, seçimlerinin her koşulda birlikte yapılması öngörülüyor. Ana kural bu seçimlerin beş yılda bir yapılması, anayasa maddesinin yetmiş yedi bire göre beş yılda bir aynı günde yapılacak. Buna göre bir sonraki seçim yaklaşık bir buçuk yıl sonra, yani on sekiz Haziran iki bin yirmi üç günü yapılacak. Anayasa madde yetmiş sekize göre genel seçimler bir yıl kala ara seçimi yapılamaz. Fakat anayasaya göre seçim tarihinin erken almak mümkün. Bu kararları Cumhurbaşkanı da T B M M de ayrı ayrı alabilir. Cumhurbaşkanının hiçbir koşula bağlı olmaksızın dilediği zaman ve tek başına erken seçim kararı alma yetkisine sahip. T B M M'nin erken seçim kararı alması ise üye sayısının beşte üç çoğunluğunun, yani altmış, üç yüz altmış üç milletvekilinin bu yönde irade göstermesine, e, göstermesi gerektiriyor. A K P ve M H P tek başına, e, üç yüz otuz yedi vekil bulunduruyor. Yani A K P ve M H P mecliste istese dahi erken seçim kararı alamaz. Çünkü üç yüz altmış milletvekili, e, bulundurmuyor. Anayasa yüz bir ikiye göre Cumhurbaşkanı'nın görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla Türkiye Cumhuriyeti'nde iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. İstisna olarak anayasanın yüz on altı üçe göre Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde meclis tarafından seçimlerin yenilenmesine kadar verilmesi halinde Cumhurbaşkanı bir defa daha aday olabilir. Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday olması için meclisin erken seçim, e, kararı alması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden aday olmasını sağlayabilecek tek merci Türkiye Cumhuriyet Büyük Millet Meclisi'dir. E, erken seçim çağrısından sonra seçim tarihi gündemi var. Şimdi seçim tarihinin bunlar, e, ülkemizdeki erken seçimin yapabilmenin koşulları ve şartlarıdır. Cumhurbaşkanı'nın tekrar aday olabilmesinin şartları ve diğer şartlarıydı. Şimdi bir de erken, e, seçim çağrısından seçim tarihine kadarki sürecimiz var. Bunların da, e, hukuki boyutu şöyledir. Şimdi anayasa, e, anayasaya göre seçim tarihinden bir yıl önce erken seçim yapılamayacağı için erken seçim kararı alındıktan sonra normal seçim tarihinden önce yapılması gerekiyor. Yani normal seçim tarihi yirmi üç Haziran iki bin yirmi üç olduğu için olası erken seçim tarihi bu tarihten bir önceki pazar günü, yani on sekiz Haziran iki bin yirmi olacaktır. Ee, bu şekilde Cumhurbaşkanı seçim kanununda mevcuttur.
Seçimlerin yenilenmesine kadar verilmesi, e, seçimlerin yenilenmesine kadar verilmesi halinde bu karar kırk sekiz saat içinde resmi gazetede yayınlanarak ilan olunur. Bu kararın verildiği günden sonra gelen altmışıncı gününe takip eden ilk pazar günü Cumhurbaşkanı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi genel seçimi birlikte yapılır. Anayasa ve Cumhurbaşkanı Seçim Kanunu incelendiğimizde yirmi iki Nisan'ın ikinci haftasında erken seçim kararı alınacak ve en geç on sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde genel seçimler yapılacaktır. Erken seçimlerin, yani belirttiğimiz gibi erken seçimler e, muhalefet partisinin çağrıları üzerine yapılabilecek bir e, seçim değildir. Bu seçimin yapılabilmesinin hem hukuki şartlarını söyledik hem de diğer boyutlarıyla anlattık. Seçim yapılabilmesi için öncesinden belirtildiği gibi bir yıl kala bu tarihin belirlenmesi lazım. Bu yapılmadığı takdirde de seçim ön, erken seçim söylemleri sadece sözde kalacaktır Ahmet Bey.